yirminci soru. Ene la uhibbul ekelati boşluk cümlesindeki boşluğu aşağıdaki sıfatlardan hangisi en uygun şekilde tamamlar? Ee, arkadaşlar sıfatlardan dediğine göre zaten bize çok güzel bir ipucu vermiş soru. Demek ki bu boşluğa bir sıfat gelecek. Az önceki soruda da zaten e, bu hususa değinmiştik ama tekrar etmekte fayda var. Sıfat gelmesi demek, yani burada bir sıfat varsa sıfat kendisinden önceki kelimeyi sıfatlıyor. Biz bu kelimeye ne diyorduk? Mevsuf diyorduk. Yani sıfat mevsufunu sıfatlayan kelime. Peki ne tür özellikler taşırlar? Sıfat her açıdan mevsufuna uyum sağlar. Onlar neydi? Bir, i'rab açısından. Yani mevsufu merfuysa sıfat da merfu. Mevsuf mansupsa sıfat da mansup. Mevsuf mecrursa sıfat da mecrur. İki, e, belirlilik. Belirlilik. Yani mevsufa göre mevsufun belirli olması demek sıfatın da belirli olmasını gerektiriyor gibi. Üçüncüsü cinsiyet. Mevsuf erilse sıfat da eril, mevsuf dişilse sıfat da dişil. Dördüncüsü adet. Yani mevsuf tekilse sıfat da tekil gibi. Sıfatla kendisinden önceki isim arasında böyle bir uyum olması zorunlu. O zaman bu soruyu çözebilmemiz için ne yapmamız lazım? Bizim bu önceki kelimeyi çok iyi tahlil etmemiz lazım. Çünkü bu kelime demek ki mevsuf. Kendisinden sonra bir sıfat geleceğine göre, bu sıfatı olacağına göre bu kelimenin demek ki bu bir mevsuf. O halde mevsufumuz nedir? Ona bir bakalım. Bir kere elif T ile bittiğine göre bu bir çoğul. Ama nasıl bir çoğul? Şuraya yazalım çoğul. Nasıl bir çoğul? Müennes bir çoğul. Peki, e, pardon, belirlilik kısmına çoğul yazdım. Çoğul tarafı şurada olacak. Adet çoğul. Cinsiyet müennes. Peki belirli mi? El ekelati diye başına el takısı olduğuna göre belirli. Evet, belirli. O zaman demek ki kabaca bakarsak belirli müennes çoğul bir kelime arıyoruz. O zaman belirsiz olanları direkt eleyelim şıklar arasında. Çünkü belirli olmak demek ne demek? El takısı almak demek. Peki el takısı almış iki tane şık kaldı. Biri el seri'a, biri el seri'ate. Ee, cinsiyet açısından uyum sağlaması gerekir demiştik. Demek ki cinsiyet e, alametlerinden, müenneslik alametlerinden biri de kapalı T olduğuna göre bu kelimemiz demek ki müennes değil. O zaman bunu da eledik. Zaten doğru cevaba bakın ulaşmış olduk. Es-seri'ate. Şunu sorabilirsiniz. Hocam bu kesralı, bu ise fethalı. Hani i'rab bakımından uyum sağlayacaktı. Burada ise şunu söyleyebilirim size.
Ee, Elif T ile biten müennes çoğullar arkadaşlar, Elif T ile biten müennes çoğullar fetha alamazlar. Onun yerine kesra alırlar. Bunların aldıkları kesra fetha mahiyetindedir. Fetha değerindedir yani. O yüzden kendisinin sıfatı da fetha alacaktır. Peki ikinci bir soru. Hocam buna çoğul dediniz, bu kelime ise tekil. Neden adet bakımından uyum sağlamadı? He, orada da şu büyük kuralı sık sık hatırlattığım ve sorularda çok çeldirici olarak kullanılan şu büyük kuralı hemen hatırlamamız lazım. Nedir? Gayri akil, gayri akil varlıkların çoğulları. Yani gayri akil çoğullar. Ne olmuş bu gayri akil çoğullara? Aklı olmayan varlıkların çoğulları. Yani kedinin çoğulu gibi. Kediler. Ağaç, ağaçlar, taş, taşlar. Bunlar akılsız varlıklardır. Ve bunların çoğulları Arapçada tekil ve müennes muamelesi görür. O yüzden bu kelime sanki tekil ve müennesmiş gibi sıfatı gelir. İşte o yüzden es-sari'ate şeklinde tekil ve müennes olarak sıfatı gelmiştir. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkı.